A bir Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün haftanın ilk günü ve e, A bir Capital Portföy Genel Müdürümüz Sayın Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler Duygu.
Şimdi önemli bir hafta ama isterseniz bugünün verileriyle başlayalım. Ardından da tabii ki diğer önemli verilerle devam ediyor olacağız. Ama bugün e, piyasa katılımcıları anketini takip ettik. Piyasa katılımcıları anketine baktığımız zaman yıl sonunda olan enflasyon beklentilerinde biraz düşüş var. Fakat döviz kuru beklentilerine baktığımız zaman, dolar T L tarafına baktığımız zaman da biraz yükseliş görüyoruz piyasa katılımcıları anketinde. E, siz bu gelen verileri nasıl değerlendiriyorsunuz? E, yani önümüzde de bir Merkez Bankası'nın kararı var. Onun öncesine gelen bu beklentileri isterseniz çok kısa bir değerlendirelim.
Evet, e, şimdi e, enflasyonla ilgili olarak iki nokta bir gibi bir beklenti e, görüyoruz. E, daha önceki aylarda üç ay üst üste e, enflasyonun düşmüş olduğuna bakacak olursak, yani ilk defa bir yukarıya hareket göreceğiz. Ama bu yukarıki hareket kalıcı olan bir yukarı hareket olmayacak. Sadece Temmuz ayına özgü olarak birikmiş bazı e, fiyat artışlarının yansıması olacak. Sonra aşağı trendlenme devam edecek. Ondan dolayı da buna panik değiliz. Bütün e, piyasanın beklentisi zaten yüzde ikiler civarına e, geldiğinden dolayı yüksek bir şeye alıştıktan sonra orada, orası bir nokta dokuz bile gelse orası faiz indirimleri için bir yer tanıyacaktır. E, kaldı ki zaten enflasyonun açıklanmasına daha e, zaman var. Ondan çok daha önce yirmi dört Temmuz'da biz faiz kararını görmüş olacağız. Bu faiz kararı ile ilgili elbette ki e, beklenti anketindeki enflasyon beklentilerinin aşağı geliyor olması önemli. Ama orada e, çok kez dile getirilmiş olan bu hane halkının ve işte reel sektörün enflasyon beklentilerinin aşağı gelmesi e, birazcık daha fazla pi- piyasa profesyonelleri, ekonomistlerin beklentilerinin aşağı gelmesinden daha fazla kıymet görüyor. Onun için o tarafa daha fazla odaklanıyoruz ama e, yine de ekonomistlerin beklentilerinin de hafiften de olsa e, elbette ki bu işte Mayıs ayı, Haziran ayı onların enflasyonunun beklentinin altında kalmasıyla aşağı yönde bir revizyon olduğunu e, görebiliyoruz o tarafta. E, sanki yani gidişat öyle bize söylüyor ki tamam üst sınır yirmi, yüzde yirmi dörtlük medyan e, işte beklenti e, işte hedefin altında, yani hedefe yakın bir seviyede kalınmayacağı ortada ama yüzde yirmi dokuzluk üst sınırın altında e, kalınabilecek sanki bir alan, bir ihtimal var gibi, o doğmaya başladı gibi. Özellikle işte Haziran ayı enflasyonunu gördükten sonra birazcık bu beklentilerin e, işte pekiştiğini, e, bunun e, işte matematiksel, e, rakamsal yansımalarını gördüğümüz bir çalışma olmuş.
E, yirmi dördünde bu da hesaba elbette katılacaktır yirmi dört Temmuz'da ama, e, daha önce biz bundan işte birkaç hafta önce düşündüğümüzde biz burada üç yüz elli görebilir miyiz, beş yüz mü görürüz diye düşünürken üzerine pek çok şey geldi. Yani siyasi risklerdeki birikmenin olduğunu gördük. Üzerine yüzde on beşten on yedi buçuğa gitmiş olan bir, e, stopaj oranı gördük. on beşten on yedi buçuğa gitmiş olan stopaj oranı, yani iki buçuk puan artış, yani yüzde elli civarında desek Türk lirası vadeli mevduat ya da para piyasası fonlarının getirisi yani bir nokta yirmi beş puan, e, bir faiz indirimi demek aslında. Yani ondan dolayı da hani üç buçuk olmaz, iki buçukla kalabilir çünkü bir nokta yirmi beşi hali hazırda bu stopaj artışıyla o indirimi yapmış demek ki. Yani Türk lirası yatırım yapanları caydırmaya yönelik olarak bir hareket. Ama bakıyorum işte B D D K'nın günlük bülteni bizim bir numaralı oradaki pusulamız. Bir baktığımız zaman Türk lirası vadeli mevduatlarda, e, bu, e, işte artmış olan stopaja, e, rağmen düşmüş olan T L ref faizlerine kırk altının altında uzun süredir devam ediyoruz. Bu, bunda hani, e, işte geçişkenlik çok üç aşağı beş yukarı benzeşiktir Türk lirası vadeli mevduatta. Buna rağmen Türk lirası vadeli mevduatların D T H'tan süper ekstra daha hızlı arttığını görüyoruz. Yani haftadan haftaya baktığımız zaman yüzde üçten fazla bir artıştan bahsediyoruz. Ee, Türk lirası, e, vadeli mevduat tarafında tam D T H'da da bir artış var ama o hani Türk lirası vadeli mevduatın artışının yani çok çok daha yüzde sıfır nokta beş falan da en son baktığım zaman döviz tevdiat hesaplarının artışı. Yani, e, bu faiz piyasayı kesiyor. Bu faiz piyasayı kesiyorsa burada faiz indirimi yapacak yerimiz var demektir. Onun için yani burada bir iki yüz elli bipsten aşağı olmamak üzere bir faiz indirimini, e, göreceğimizi, e, tahmin ediyorum ki biz bu yola çıktık artık. Bu bir, e, nasıl diyelim, easing cycle. Cycle şu demek, yani bu döngü olarak indirimler devam edecek. Bir kez indirim oldu, tamam bundan sonra bekleyeceğiz uzun süre falan gibi değil. Bu tekrardan işte en son bu siyasi risklerin arttığı dönemde, e, yan tarafa bıraktığımız faiz indirimlerinin, hatta faiz artışlarının o dönemin geride kaldığını, tekrar faiz indirimlerinin, e, başladığını bize gösteriyor. Biz sene sonuna doğru otuz beş gibi bir, e, biliyorsunuz, e, politika faizi bekliyoruz. O da yani on bir puanlık bir, e, düşecek yerden, e, yeri gösteriyor bize. Ha bu büyük ihtimalle önden yüklemeli olacaktır. Ondan dolayı yani iki yüz elli bips diyoruz da iki yüz elli bipsten aşağı olmayan bir oranda indirim diyoruz. E, hala daha fazla bir indirim olma olasılığının, e, masada olduğunu, e, düşünüyoruz.
Teşekkürler Mete Bey. Bu arada sizlerin de Mete Bey'e sorularınız varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. Sizin de değindiğiniz gibi Mete Bey, aslında piyasada gün ve gün e, faiz indirimiyle alakalı beklentilerde biz değişiklik görüyoruz. İşte siyasi e, taraftan gelen haber akışı gerek küresel taraftan gelen haber akışıyla beraber orada biraz beklentilerimiz değişiklik gösteriyor. Peki piyasalar buna nasıl tepki verecek? Yani bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda yüzde iki neredeyse yukarıda tekrardan on bin beş yüz seviyesinin üzerine attık. Diğer taraftan döviz tarafı da oldukça burada merak konusu olmaya devam ediyor. Yani iki yüz elli bips faiz indirimi gelirse piyasalar bunu nasıl fiyatlar veya daha fazla bir faiz indirimi gelirse biz hangi varlıklarda hangi fiyatlamaları görürüz?
iki yüz elli üç yüz elli bips arasında bir faiz indirimi olması piyasalarda pozitif algılanacaktır. Diyelim ki eskaza iki yüz elli olmadı. iki yüz baz puan faiz indirimi oldu. Bunda hayıflanmalı mıyız? Hemen gidip bankaları satmalı mıyız? Ona baktığım zaman hayır, ben bu şekilde, e, görmüyorum. Bilakis şunu söyleyebilirim. Eğer ki bizim bu perşembe günü, e, işte bir faiz kararımız varsa, cuma günü de Moody's'e Fitch'ten, e, notla ilgili bir aksiyon olma ihtimali varsa ki Moody's bir notch a-, aşağıda kaldığından dolayı diğer derecelendirme şirketlerinden, yani Fitch ve S and P'den onun ve pozitifte duruyoruz, yani yukarıya bir hareket için yeri var. O tarafta bir yukarı hareket görebiliriz. Yani bir not artışı görme ihtimalimiz var. Fitch'te de, e, not görünümü stabil şu anda, onun pozitife, e, yükseltilmesi ihtimalimiz var. Burada bahsedilen iki tane mevzu vardı. Bir tanesi enflasyonun düşmesi ki biraz önce bahsettik. Yani üç ay üst üste enflasyon aşağı geldi. Tamam, Temmuz ayında, e, bir miktar yukarıya gitme olasılığı var. Yüzde ikiler, ikinin biraz üzerinde bir enflasyon gelebilir. Ama yani trend olarak baktığımız zaman yıldan yıla enflasyonda düşüş trendi son on iki ayın, e, bunun sürmesini bekliyoruz. E, bu noktada enflasyon düşüyor. Bir, bunu cebe koyduk. Derecelendirme şirketlerinin en önem verdiği mevzulardan biri enflasyon değil miydi? Buydu. İkincisi de, e, işte döviz rezervleri. Döviz rezervleri tam Mart'ın işte ikinci yarısında bir miktar döviz rezervi kullanılmış olabilir ama o dönemden sonra, Mart kapanışından sonra baktığımız zaman bayağı yani stabil bir şekilde yukarıya doğru trendleniyor döviz rezervleri. Demek ki enflasyonu düşürmeyi başarmışız. Döviz rezervleri de artıyor. Faizler, iş gören faizler aşağı geliyor olmasına rağmen T L'ye bir teveccüh var. Bunların hepsi pozitif. Rating şirketleri için bunlar pozitif. Ama bir de rating şirketleri için bir pozitif daha vardır. O da sıkı duruşun devam etmesi. Eğer ki eskaza biz iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi görürsek, bütün piyasada konsensus iki yüz elliye gelmiş, hatta üç yüz elli ihtimali var diye konuşurken iki yüz yapıldıysa bu şu demek.
Merkez Bankası bağımsızdır arkadaş. Her ne kadar daha yüksek faiz indiriminin olması bankacılık sektörü için hem marjları itibariyle hem aktif kalitesi hem e, piyasaya göre değerleme karları itibariyle bankalar için pozitif olsa da sıkı duruşun devamı şu demek, derecelendirme şirketleri için olumludur bu. Derecelendirme şirketlerinin daha fazla övgü yazmasına sebep olur bu. Derecelendirme şirketlerinin övgü yazdığı bir şeyde yabancı yatırımcının daha fazla gelmesine sebep olur. Yabancı yatırımcı da geldiği zaman bankalarla geliyor. Yani bu biraz e, tuhaf bir mevzu. Yani çok fazla faiz indirimi olsa yine bankalara gidip alıyorsun. Daha az faiz indirimi olursa da derecelendirme şirketleri bizi güzeller. Arkasından da yabancı gelir banka alır diye yine bankalara gitmek lazım. Ondan dolayı da ben hani burada bir olumsuz senaryo e, düşünemiyorum önümüzdeki günler içinde. Momentuma da baktığımız zaman hani böyle bir gündeyiz, düşünsene. Yani cuma akşamı akşam seansı yüzde sıfır nokta üç düşerek kapanmış. Şu anda yüzde iki nokta üç yukarıda bu piyasa. Yani bu piyasanın yukarıya gidesi var. Burada bir momentum var. Bununla da kavga etmiyor olmamız lazım. Bu piyasa gelen bütün haber akışlarını müspet olarak okuma eğiliminde ve son işte sekiz ay, on iki ay hatta zaman zarfında kaybettikleri var. Para piyasasında kaybettikleri var. İşte e, fon sepeti fonlarına kaybettikleri var. E, tahvil e, fonlarına kaybettikleri, T L vadeli mevduata kaybettikleri var. Her şeye kaybetmiş arkadaş. Yani bir nokta itibariyle bütün bunlardan çıkıp e, paranın borsaya girmesinin dönemi başlıyor olması lazım. E, sene sonunda biz on iki bin, on üç bin dediğimiz rakamlara ulaşabiliyor olmamız için bundan sonra da e, bu momentumun korunması gerekiyor. Şu anda biz o momentumun içindeyiz. Onun için bununla kavga etmeyip bundan para kazanmaya çalışacağız.
Teşekkürler Mete Bey. Şöyle bir soru gelmiş, isterseniz hemen onu da yönelteyim. İyi yayınlar, bankacılık sektörü için en kötü geride kaldı diyebilir miyiz demiş. Zaten e, Akbank bilançosuyla başlıyoruz. yirmi beş Temmuz'da geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, genel olarak bankalar için neler düşünüyorsunuz? Biraz değindiniz ama biraz isterseniz bir tık daha açalım.
Ba- bankacılık sektörü için temel olarak baktığımız zaman üçüncü çeyreğin ikinci çeyrekten daha zayıf geleceğini söyleyebilirim. Ee, bu yani yavaş yavaş piyasaya gelmeye başlayan analiz tahminlerinin bir parçası. Önümüzdeki birkaç gün daha bunları e, duyarız. Yani şu anda biliyoruz elbette ki işte e, Mart'ın sonlarına doğru olan bitenden ve artan siyasi gerginlikten ve artmış olan Türk lirası vadeli mevduat faizlerinden dolayı bankacılık sektörünün e, marjlarındaki iyileşme, kredi mevduat makasındaki iyileşme bir çeyrek daha ileriye ötelendi. E, bundan dolayı da ikinci çeyrek mali tablolarında bu temel marj dediğimiz, core spread dediğimiz, yani kredi, Türk lirası kredi mevduat e, makasında bir miktar gerileme maalesef göreceğiz. E, başka unsurlar e, bankacılık sektörünün karındaki düşüşü azaltıcı nitelikte olacak ama azalt, yine azaltacak. Yani e, ikinci çeyrekteki bankacılık sektörünün net karı maalesef yani genel olarak baktığımız zaman e, birinci çeyreğin altında kalacak gibi görünüyor. Yani bir çeyrek ileriye ötelendi demiştik güzellikler. Evet, üçüncü çeyrekte bir rahatlama dönemi olacak. Üç çeyrekte e, daha iyi marjlar göreceğiz ama o da e, kondisyonlara bağlı, yani bazı şartlara bağlı. O şartlardan bir tanesi de mesela bankacılık sektörünün en mutlu olduğu alan nedir? Kredi kartı işi. Kredi kartı işinde hem hani kredi kartı harcaması yapıyor millet, acayip yani sonuçta bu e, kredi kartlarında limitler tanınmış sana. Orada bankacılık sektörüne abi bir buçuk büyüyeceğim, onun için bunu kullanamazsın deme imkanı var mı sana? Sana tanınmış olan limiti kullanıyorsun. E ondan da bankalar işte yüzde beş nokta sıfır beşe kadar, üç buçukla yüzde beş nokta sıfır beş arasında bir yerlerde bir para kazanıyorlar değil mi? Yani e, marj elde ediyorlar. İyi, fena olmayan bir marj. Aktif kalitesi de şaşırtıcı bir şekilde teminatsız bir kredi olmasına rağmen kredi kartlarında gayet de güçlü. Memnun olmamız gereken bir şey burası. Ama oraya bir şey oldu. Olan şey de şuydu. Yeniden yapılandırma geldi. Daha önceki yeniden yapılandırmada takibe girmesi e, ön şartı var. Şimdi takibe girmesinin ön şartı bile yok. Yani sen asgarisini ödüyorsan ama bir bölümünde ödemiyorsan buna rağmen gidip yeniden yapılandırmaya sokup kırk sekiz aya yayabiliyorsun bunu. E, o zaman banka daha önce yüzde üç buçukla beş nokta sıfır beş arasında faiz geliri her ay kazanabilecekken şimdi yüzde üç nokta on birle e, kalıyor. E, bu taraf bankacılık sektörü için iyi değil. Yani bunun gibi şeyler eğer ki birikerek gelirse üçüncü çeyrek mali tablolarında da bu temel spread'deki iyileşmenin, aa, üçüncü çeyrek de olmadı, bir çeyrek daha ileri attık, dördüncü çeyrek artık deme noktasına gelebiliriz. Bir korkum bu. İkincisi, bankalar e, kredi kartı komisyonundan deli para kazanıyorlar esas. Komisyon geliri dediğimiz mevzu, büyük bankalar için konuşuyorum. Komisyon geliri E F T komisyonu değil, sen dışarıdan baktığında gördüğün gibi. Esas bir numarası e, komisyon gelirlerinin post komisyonudur. Yani sen dükkana gidiyorsun, bir tane kitap alıyorsun. Eğer ki o dükkan ertesi gün gidip parasını bankadan isterse işte yüzde üç buçuk falan gibi bir komisyon veriyor e, bankaya. O komisyon aslında bir faiz ama biz ona komisyon diyoruz. Şimdi o azaltılsın, sıfırlansın mı? Yok, sıfırlansa kötü olur. Yarıya inse daha mı iyi olur? Bütün bunların beyin jimnastiği yapılıyorken piyasada, yani o tarafta eğer ki öyle bir şey olursa bu komisyonlara bir e, dokunma e, durumu yine üçüncü çeyrekte değil de karlılığın dördüncü çeyreğe atılması sebep olur. E, sözün özü, o senin sorduğun soruya e, geri dönecek olursam en kötü geride kalmamış olabilir. Şu anki elimizdeki donelerle evet en kötü geride kaldı diyoruz ama birinci çeyrekte de en kötü geride kaldı, bundan sonraki her çeyrek iyileşeceğiz demiyor muyduk? Yanıldık. İkinci çeyrek daha kötü oluyor şimdi en azından kredi mevduat makası olarak. Ümit ediyoruz. Hani fingers crossed diye bir mevzu var. Yani İnşallah e, üçüncü çeyrek ikinci çeyrekten daha iyi olacak. Şu anki temel beklenti bu yönde.
Umarım Mete Bey. Ee, diğer gelen sorulardan devam ediyorum. Ali Demirtaş sormuş. üç aylık dönemde hangi sektörlerde pozisyon almalıyız borsada? Sormuş. Aslında her hafta yayınlarımızda bunlardan bahsediyoruz ama isterseniz tekrar olarak değerlendirelim.
Yani bizim sevdiğimiz bazı sektörler var. Bu sektörlerin içinde e, tamam savunma sanayi var, transformatör üreticileri, elektrik malzemeleri üreticileri var. Bunları genel olarak beğeniyoruz. Çok uzun süredir beğendiğimizi söylediğimiz işte talep elastikiyeti çok düşük. Sen enflasyon da olsa, büyüme hiç olmasa, küçülme bile olsa almak zorunda olduğun bazı ürünler var. E, onları üretenler, onları satanlar e, bundan istifade edecekler diye söylediğimiz telekomlar, işte hastaneler ya da iskontolu gıda perakendeciliği e, gibi bunların hepsini e, beğeniyoruz. İhracatçıları beğeniyoruz. Birinci çeyrekte e, gayet iyiydi. En azından euro kuru itibariyle baktığımız zaman hiç fena olmayan bir çeyrek geçirdi ihracatçılar. E, tamamına yakını beklentinin daha ötesinde FAVÖK marjları ürettiler birinci çeyrekte. Aynı trend ikinci çeyrekte devam etti. Yani birinci çeyrekte onu kaçıranlar, ben tahmin ediyorum e, analist camiasının ikinci çeyrekte onu kaçırmasını bekliyorum. Onun için ihracatçıların da yüksek ağırlıkla taşınmaya e, devam etmesini, de, edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında e, savunma sanayi genel olarak e, yapısal olarak bizim çok beğendiğimiz bir sektör, hala beğenmeye devam ediyoruz. Turizm tarafında birazcık temkinliyiz. Hani bir miktar turizm riski taşınabilir ama e, turizmde hani çok çok yüksek ağırlıkla taşınılmaması e, gerektiğini düşünüyoruz. Bankalardan uzak kalamayız. Bankalar hani e, piyasaya eşit ağırlık e, civarında, yani kaç, yüzde on altı buçuk falandır herhalde şu anda BIST yüzdeki ağırlığı. Hani o civarda portföylerde tutulmaya e, devam edilebilir bence.
Ee, Mesut Bey'in de bir sorusu var. Demiş ki havacılık neden bir türlü gidemiyor? Beklentiler çok güzel ama piyasada bir yansıması yok demiş.
Havacılıktaki en e, majör problem çevredeki jeopolitik riskler diyebiliriz. Hani daha önce e, işte İsrail'le ilgili işte savaş, İran'ın durumu e, vardı. Şimdi Suriye'nin durumunu tekrardan e, konuşmaya başladık. Sonra e, Ukrayna, Rusya bir türlü e, barışa gidiyor derken bir türlü gidemediğini e, görüyoruz. E, dönüp bakıyoruz, petrol fiyatları yükseliyor. Havacılık sektörü dediğimiz zaman yani sadece e, işte e, e, havacılık dedi, yani her türlü kara taşımacılığı, her türlü nakliye, navlun işlerinde bu petrol bir numaralı girdi. E, bizim Brent petrol fiyatımız işte altmış dört dolarlara düştükten sonra şimdi yetmiş dolarlara yakın seviyeye tekrar yükseldi. O zaman havacılık sektöründe bunu çok rahatlıkla nihai mal fiyatına, yani bilet fiyatlarına yansıtamadığından dolayı marjdan feragat etmesi riski olabiliyor. Ondan dolayı yani jeopolitik riskler artı enerji fiyatlarındaki e, yükselişin geneli diye özetleyebiliriz.
Bir de demişler ki G Y O'lar artıyor, sebebi faiz indirimi mi?
Evet, faiz indirimi ihtimali e, sebebi e, bir numaralı sebepti. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları her zaman net aktif değerlerine göre de e, iskontoluydular. Bir nokta itibariyle yani a bu net aktif değerine göre iskonto çok yüksek. Trade'i başladı. İkincisi de faiz indirimleri gelecek. Daha fazla e, satış yapılacak kısmı var. Bu ikisinin toplamı diye söyleyebiliriz.
Şimdi isterseniz biraz yurt dışına odaklanalım. Çünkü geçen haftaya baktığımızda A B D tarafında biz e, tüketici fiyat endeksi verilerini görmüştük. Aylık bazda beklentileri paralel olsa da yıllık bazda biraz piyasa beklentilerinin üzerinde kaldı. E tabii ki e, faiz indirimi beklentine baktığımız zaman Temmuz ayında biraz daha aslında farklılaşma görüyoruz. E, Powell'la Trump arasında bir gerginlik var, hala devam ediyor. O taraftaki beklentiniz nasıl şekilleniyor? Orada bir faiz indirimi olacak mı? E, isterseniz biraz da oraya değinelim çok kısa.
Olacaktır ve yani e, ben yani çekirdek enflasyona bakıyorum. Çekirdek tüfeğe baktığımız zaman o şekilde olmadı. Yani çekirdek tüfeğe baktığımız zaman bilakis e, beklentinin sıfır nokta bir e, altında da kalmış oluyor. sıfır nokta bir altında kaldı. Onun için çekirdek tüfeden şikayetimiz yok. Biz biliyoruz ki Fed'de, Powell'da çekirdek tüfeğe, hatta hatta çekirdek P C'ye, yani çekirdeğin de çekirdeğine e, bakıyorlar. Çünkü kontrol edebildikleri şey enerji ve gıda dışındaki şeylerin fiyatları e, oluyor ve tüketimle ilgili şeylerin fiyatları oluyor. Onun için de yani çekirdek tüfenin beklentinin altında kalmış olması hem aylık olarak hem yıldan yıla bence müsbetti. Hatta ertesi gün açıklanan üfe var. E, yani çekirdek üfe sıfır nokta iki beklenirken sıfır geldi. Üretici fiyatları hiç artmamış arkadaş. Yani e, üretici fiyatları hiç artmıyorken, çekirdek tüfe beklentinin altında kalıyorken e, düşünürsün ki yani bu ülke tüketmiyor, üretmiyor, demek ki yavaşlıyor. Hayır öyle de değil yani. Sanayi üretimine bakıyorsun, Haziran ayında yüzde sıfır nokta bir artması beklenirken sıfır nokta üç artmış. Ay, sanayi üretimi de artıyor. E, istihdam durumuna bakıyorsun, JOLTS verisine beklentiden yarım milyon daha fazla e, kişilik iş arayanlar var. E, o taraf iyi. İşsizlik oranına bakıyorsun, tarım dışı istihdama bakıyorsun. E, yüz on bin beklenen şey yüz kırk bin falan gelmiş. Yani her şeyin en iyisi. Amerika süper iyi gidiyor. Peki Amerika'daki problem ne? Niye peki e, Powell bu kadar ayak sürüyor? Yani Trump istiyor.
Hı hı.
E, Powell'ın da yeri var gibi görünüyor bütün bu anlattıklarımın sonucunda. Nedir problem biliyor musun? Özellikle bu e, Amerika'da işte bölgesel e, ekonomik aktivitenin e, takip edildiği bir veri yayınlandı. O veriye göre e, olay başlamış ve devam edecek gibi görünüyor. Olaydan kastım da şu: elimizdeki en son makro açıklanmış veriler Haziran ayına ait. Fakat Bu ay itibariyle e, bu e, gümrük vergileri devreye giriyor. Gümrük vergileri devreye girdikçe ileriye doğru e, beklentiler inanılmaz törpüleniyor ve şirketler şunu söylüyorlar. E, enflasyonist baskıları görüyoruz. Ya görmüyorduk. Yani sıfır gelmişti ama şimdi görmeye başladık. Temmuz ayı itibariyle bunu görmeye başladık. Ve biz bunu yansıtamıyoruz nihai mal fiyatını. Onun için marjdan feragat edeceğiz. Türkiye'de bir son iki üç senedir sürekli olarak gördüğümüz şey Amerika bundan sonra göreceğini ifade ediyor bölgelerin anketlerine baktığımız zaman. Yani aslında gümrük tarifelerinin ekonomi üzerindeki etkisini bugüne kadar görmedik. Bundan sonra göreceğiz. Bu ne kadar görmemiş olduğumuzun verisi Powell'ın kucağında ya, onunla hareket etmek istemiyor. Powell şunu bekliyor. E, bir iki aylık veri daha görelim bakalım bu e, tarifelerin etkisi ekonomi üzerine nasıl olacak? Ondan sonra e, devam ederiz. Ondan dolayı da sadece iki tane faiz indirimi şu anda fiyatlanıyor. C M E FedWatch'a baktığımız zaman eskiden çok çok daha agresifti. O agresiflik kırıldı.
Mete Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Ama normalde biliyorsunuz her hafta Cuma günü Mete Bey'le yayın yapmaya devam ediyoruz. Bizi takip etmeyi ve dinlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.